Merhabalar. Bu eğitimde sizlere Python kütüphanelerini kullanarak veri görselleştirme yapımına dair bir içerik hazırladım. Ve burada ilk önce veri görselleştirmeden başlayacağız. Veri görselleştirme nedir? Hangi durumlarda yaparız gibisinden. Sonrasında Python kütüphanelerini tanıyarak, bakınız Matplotlib, e, Seaborn ve Plotly şeklinde üç kütüphanemiz olacak. Bunları öğrendikten sonra uygulamalı çalışmalar yapacağız. Böylece hem keşifsel veri analizi, hem veri görselleştirme, hem de ilgili kütüphaneye dair bütünsel bir çalışma yapmış olacağız. Bu kursta öğrencileri veya yazılımcıları hedefledim aslında. Bu bilgileri kullanarak uygulamalı projeler yapıp bunları Kaggle sitenizde veya diğer platformlarda paylaşabilirsiniz. Dolayısıyla hani elimden geldiğince açık ve net bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım sizin için faydalı olur ve gerçekten iyi işlere imza atarsınız. Hatta şu an yaptığımız çalışmaların bir kısmını ekranda görebiliyorsunuz. Elimizden geldiğince açık ve net grafikler oluşturmaya ve bunları ilk bakışta anlaşılacak şekilde ayarlamaya çalıştık. O zaman hazırsanız başlayalım.